Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Sümme evhayna ileyke en ittebi' millete İbrahim hanifa ve mâ kâne minel müşrikîn. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem, şereful mümin kıyamuhu billeyl ve izzuhu istignâuhu amma fi eydin nâs. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Kâle Ataullah el iskenderi rahmetullah aleyh, mâ besekat a'sanu züllin illa ala bidri tama'. Başından kayar yastık, nura döner karanlık. Sırlar çözülür artık, kırka çıkınca ateş. Kıymetli kardeşlerim, sevgili Allah'ımız yaratılmış bütün kulları gibi bizleri de farklı merhalelerde, farklı şekilde terbiye etmeye, kendimize yakışacak terbiyenin menhecini ve yolunu göstermeye devam eder. Bunu bazen Kur'an-ı Azimuşşan'ın ayetleriyle, bazen Habibi Edibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük ahlak ve edeple yaratılmış, alemlere rahmet olarak gönderilmiş sevgili Peygamberimizin diliyle bize arz eder. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şereful mümin, müminin şerefli olması gerektiğini bize tavsiye ederken, müminin nasıl şeref sahibi olacağını ve şerefini nasıl muhafaza edeceğini beyan sadedinde buyurur ki, şereful mümin kıyamuhu billeyli. Herkes uyurken kendini pehlivan addedenlerin uykusuna mağlup olduğu vakitlerde kıyam edip Allah'ın Rabbul Alemin'in talebesi olarak, kulu olarak onun huzurunda kıyama duranların hakkıdır. Mümin şerefine nail olmak buyurur. Ve izzuhu, mümin aynı zamanda nadir bulunan vasıflara sahiptir. Mümin azizdir, misli yoktur, emsali yoktur. İşte müminin izzeti de istignauhu amma fi eydin nas, insanların elinden müstagni olma sayesindedir.
Allah'tan başkasından istememekle mümin aziz olur. Mümin eşi emsali bulunmayan bir kula, bir varlığa dönüşür. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu, kamil mümine yakışan, arifi billah olanlara yakışan, peygamber vasıflarından birisi olan tamahtan uzak durmanın, Allah'a himmet etmenin, bütün istediklerini Cenab-ı Hak'tan istemenin edebini bize öğretir. Nitekim peygamberimizi terbiye eden Hazreti Allah Celle Celaluhu da Habibine, rahmet olarak gönderilen peygamberine aynı öğüdü, aynı nasihatı yapmıştır. Sümme evhayna ileyke, ey Habibim, sana biz vahyettik. Enittebi' millete İbrahim'e hanife. Enittebi' tabi olasın. Millete İbrahim'e hanife. İbrahim Aleyhisselam'ın bütün inananların ve Hazreti Allah'ın dostu olan İbrahim Aleyhisselam'ın yoluna, onun dinine, onun meşrebine ve menhecine tabi olasın diye sana vahyettik ey Habibim buyurur. İbrahim Aleyhisselam'ın menheci nedir? İbrahim Aleyhisselam düşmanı tarafından, Nemrut tarafından ateşe atılacağı zamanda Cibril-i Emin ona yetişir, eleke hacetün buyurur. Ya İbrahim, ey Allah'ın dostu, bir ihtiyacın var mı diye sual ettiğinde Hazreti İbrahim o sıkıntılı anda bile hiç tereddüt etmeden emma ileyk fela ve emma ilallahi bela buyurur. Sana ihtiyacımı soruyorsan benim sana ihtiyacım yok kardeşim. Ve emma ilallahi, Allah'a ihtiyacımı soruyorsan bela, hangi kul ona muhtaç değil ki? Ne zaman ona muhtaç değiliz ki? Sadece ateşe atılırken mi Allah'a muhtacız? İnsan gül bahçesindeyken de Allah'a muhtaç değil midir? İnsan dünyada en fazla yüzü güldüğü, bütün istediklerinin peşin sıra kendisine verildiği anda da Allah'a muhtaç değil midir? Emma ilallah bela. Allah'a ihtiyacımı soruyorsan, Allah'a ihtiyacım her zamandır. Şimdi olduğu gibi. Cibril Emin, öyleyse Allah'tan iste, seni kurtarsın dediğinde İbrahim Aleyhisselam, hasbi min suali ilmuhu bihali buyurur. Hasbi min suali.
Benim istememe gerek yok. İlmuhu bihali. Onun şu anda benim halimi biliyor olması bana yetmez mi demiştir. Hazreti İbrahim Allah'a o kadar mütevekkil ki, Allah'a o kadar itimadı var ki, Allah'tan istemekten bile haya eden bir ruh iklimine sahip. Allah'tan bile istemekten haya eden insanların yolundan gitmekle memur olduğumuz şu dünya hayatında biz nasıl olur da bizim gibi muhtaca el açarız? Allah'tan istediklerimizden hangisi Allah'ta yok ki Allah'ın kapısını bırakıp kullara avuç açarız? Ataullah İskenderi buyuruyor ki: "Mâ besekat a'sanu züllin." Asan ağaçların dalları demektir. Zül zelillik demektir. Beş para etmemek demektir. Hiç kimsenin itibar etmeyip selam verip almayacağı bir duruma düşmek demektir. Zilleti burada bir ağaca benzetir ve o ağacın dallarından, o ağacın yapraklarından bahseder. İnsan meyve veren ağaçları bahçesine ekmek ister. O ağaçları gördüğü zaman, meyvelerine ulaştığı zaman, yediği zaman yüzü güler. Ama hiç kimse bahçesine kara çalı ekmez, diken ekmez. Hiç kimse dikenli bir bahçeye de sahip olmak istemez. Onun için bir bedel, onun için bir çaba ortaya koymaz. Ama hiç farkında olmadan kardeşlerim, bizler kendi gönül bahçemize, kendi hayatımıza, kendi ömrümüze, kendi ömür sermayemize farkında olmadan zillet tohumları ekmişiz. Zillet ağaçları ekmişiz. Ve zillet ağaçları gönlümüze yerleşmeye başladığı zaman gözümüz kilitlenir, görmez olur. Kulağımız sağır olur, işitmez olur. Artık zillet, izzetle tanışmaya mani olur. İşte Ataullah İskenderi kimlerin ömür sermayelerine zillet ağacı ektiğini şöyle ifade eder. Mâ besekat, uzamaz, yükselmez.
A'sanu züllin, zillet ağacının dalları illa ala bidri tama'in, ancak dünyaya tamah etmekle, insanların eline bakmakla, muhtacın muhtacı olmaya başladığı zaman işte tamah tohumunun olduğu yerde zillet ağacı yetişir buyurur. Tamah tohumları toprağa ekilmedikçe zillet ağaçları, zillet ağacının dalları yükselmez insanın hayatında der. Hasan-ı Basri rahmetullah aleyh büyük insanlardandır. Kendi döneminde bütün ulemanın fevkinde akranlarına fevkiyet kazanmış Allah dostlarından, müstakim hak aşıklarından birisidir. Hasan-ı Basri'nin kendi döneminde kısacık bir ömre bu kadar büyük işler sığdırabilmesini merak edenler birbirlerine sormuşlar. Demişler ki, Hasan-ı Basri nasıl oldu da bu kadar sevildi? Nasıl oldu da bu kadar gönülleri fethedebildi diye sual edildiğinde şöyle cevap verilmiştir. İnsanlar ilimde, irfanda, marifette, bilgide, dertlerinin sorunlarını çözmekte hep ona muhtaçlardı. Ama o bütün insanlardan müstağni kaldı. Herkes ona sordu, ondan istedi ama o hiç kimseye avuç açmamıştır buyurulmuştur. Hazreti Ali radıyallahu anh bir gün Basra'da bir camide ders halakalarını teftiş ediyor. Kürsüyü bulanların hoca kesildiği bir mescitte tek tek ders halakalarında bulunup ders veren insanların ehil olup olmadıklarını kendi gözleriyle müşahede ediyor. Birçoklarının anlattığı meseleyi kendisinin bile anlamadığını, talebe olmadan hoca olmaya kalktığını fark etmiş, onlara bir daha o kürsüde sohbet etmeyi, vaaz etmeyi, ders vermeyi yasaklamıştır. Sıra Hasan-ı Basri Hazretleri'nin ders halakasına gelir. Önce Hasan-ı Basri Hazretleri'nin simasına bakar. Bakar ki simasında rüşt, simasında yüzünde hidayet belirtisi vardır. Yüzünde hidayet ve rüşt nuru olan bu zata bir sual sormak ister. Der ki, sana iki sual soracağım. Eğer ikisine de doğru cevap verirsen Derslerine devam etmene müsaade edeceğim der Hazreti Ali radıyallahu anh. Hasan-ı Basri vakarla başını kaldırır. Buyur ey müminlerin emiri der. Hazreti Ali radıyallahu anh Hasan-ı Basri Hazretlerine İslam'ın, İslam binasının temeli nedir diye sorar. Hasan-ı Basri hiç tereddüt etmeden her müminin dikkatle dinlemesi ve bilmesi gereken şu cevabı verir. İslam binasının temeli veradır, yani takvadır der. Takvayı çok farklı şekillerde tefsir etmek mümkün olsa da hak aşıklarından Şeyh Abdülaziz Hazretleri ise verayı tarif ederken şöyle buyurur. İnsanın kalbine asla rızık endişesinin gelmemesidir der. Hazreti Ali radıyallahu anh Hasan-ı Basri Hazretlerinin verdiği bu cevabın peşine ikinci suali sorar. Der ki, peki İslam binasının yıkılması, fesada dönüşmesi ne iledir deyince Hasan-ı Basri rahmetullah aleyh, insanların elindekine tamah etmek, insanların avucundakine göz dikmek ve onların hevesiyle yanıp tutuşmaktır der. Hazreti Ali aradığı cevapları duyunca Hasan-ı Basri Hazretlerine sen derslerine devam edesin. Bu kürsünün senin gibi hem vera sahibi insanlara hem de Allah'tan korkan ulemaya ihtiyacı vardır der ve Hasan-ı Basri'nin derslere devamını teşvik eder. Ataullah İskenderi kaddesallahu sırrahu, hak yolunda olanların haktan başkasına medet bağla, bağlamamalarını tembih sadedinde buyurur ki, eğer gönlüne tamah tohumu ekersen o zaman zillet ağacını biçersin. Hiç kimse akranlarının yanında zelil olmak istemez. Kardeşlerim, Cenab-ı Hak kullarını himmetleri kadar merzuk kılar.
Bir kulun himmeti ne kadarsa, bir kulun isteği, arzusu, hedefi, gayesi ne kadarsa Allah'ın kendisine taksim edeceği rızık da o denli büyük olur. Himmeti Allah olanlar, himmeti hak olanlar, himmeti Rabbul Alemin olanlar, kainatın en zengin insanlarıdır. Ama himmeti sadece dünyaya inhisar edenler, dünyadan ibaret olanlar, insanların en fakirleridir. Allah Celle Celaluhu himmeti hak olanların arasına bizleri de ilhak eylesin. Büyüklerden birisi bir gün daha dervişlik yoluna yeni girmişken pazara gittim. İçimden şöyle geçti. Ah keşke tanıdık bir esnaf karşıma çıksa da bütün ihtiyaçlarımı ondan satın alsam dedim. Ta ki belki benden para almaz, belki de ucuza getiririm diye düşünürken bana şöyle seslenildi. Ey derviş, dinde selamet kulların avucuna bakmamaktır. Dinde selamet kullardan medet ummamaktır. Yıllar önce Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri askerlik vazifesini ifa etmek için Bandırma'ya gittiğinde Bandırma esnafından bir büyüğümüz bu askerin hafız, üstelik de hoca olduğunu anlayınca, öğrenince ona sahip çıkmak ister. Elini cebine atar, o gün kazandığı paranın bir kısmını bu hafız askere vermek ister. Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri bu gönlü zengin esnafa der ki, onu rencide etmeden, onu üzmeden, onu kırmadan, efendim bu şimdilik sizin yanınızda bulunsun. Bugün benim bu paraya ihtiyacım yok. Sizin yanınızda dursun, İnşallah ihtiyaç olunca gelir alırım der ve kendine yakışan bir şekilde muhatabını da rencide etmeden o talebi reddeder. Herkesin kendine yakışan bir doğrusu olması gerekir. Hocaların, ilim talebelerinin doğrusu kendine yakışan şekilde, cemaatin, Avamın veyahut da hocalarının önünde diz çöken talebenin doğrusu kendine göre olmalıdır. Bir hocadan Kur'an'ı öğrenen, İslam'ı öğrenen, sonra yolunu, yönünü değiştirip de İslam'la tanışma vesilesi olan, hocasından ayrılmayan bir insan, hocasını ihtiyaç sahibi gördüğünde onun ihtiyaçlarını karşılamak için düşünceli davranarak ona yardımcı olmak isteyebilir. İmkanı da buna müsaitse bundan içtinab etmeyebilir. Bu onun doğrusudur. Ama üstad da onun eline bakmadan icabında vereceği yardımı kabul etmeyerek kendi doğrusunu yaşaması gerekir. Büyüklerden birisine, efendim bir miktar arttırdığım param var. İhtiyaçlarınızı görmek için size vermek isterim. Ne buyurursunuz denildiğinde üstad cevaben buyurur ki, evladım verirsen kendine iyilik etmiş olursun, vermezsen bize iyilik etmiş olursun diye cevap verir. İşte Ataullah İskenderi büyüklerin sahip olduğu, peygamberlerin sahip olduğu, Allah dostlarının sahip olduğu bir ahlakı bize öğretmek için buyurur ki, مَا بَسَقَتْ أَعْصَانُ ذُلٍّ. Hayatında zillet yaşamak istemiyorsan, hayatında akranlarından geri kalmak istemiyorsan, hayatında asıl gayeyi ıskalamak istemiyorsan, zillete razı olma. Zillete razı olmak, kulların eline nazar etmek, kullara ve dünyaya ümit bağlamakladır. Kardeşim, sen de asla ve asla tamah tohumunu yüreğine ekme, sonra zillet ağacını bir ömür yaşamaya, bir ömür taşımaya mecbur kalırsın diyor. Cenab-ı Hak hepimizi tamahın, başkalarının avucuna bakmanın zilletinden muhafaza eylesin diyor ve hepimizi, hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.